Yine klasik bir soru. Nerede yayınlayacaksınız? Ne zaman yayınlayacaksınız? Köyümüzün adı Kemah, Ayran, Pınar.
Ayran.
Herkesin gönlünde vardır.
Soyan mı?
Çeşit çeşit yar.
Soyan mı?
Bir saniye abi, neyi soyuyorsun abi? Bir dur abi. Bir dur abi. Bismillahirrahmanirrahim. İsim ne abi?
Tamam dur. Zihni saydam.
Zihni Saydam. Sen abi?
İlhami Yücedal.
Başkanımı zaten tanıyor. Sen abi filozof diyorlar.
Ahmet Şengül, Konfüçyüs.
Ahmet. Ne?
Konfüçyüs.
Konfüçyüs.
Bravo.
Soruyu sorarım ama. iki sekiz bir on dokuz üç yirmi bir otuz.
üç yüz yirmi.
üç yüz yirmi değil.
on altının yarısı kaç?
Yo.
on altının yarısı beş altın.
Ben onu bilmiyorum, ben filozofum demedim abi.
beş altın.
beş altın. Güzel abi. Selamünaleyküm hacı abi. Ya bu sizin değnekler ne değneği ya?
Aleykümselam.
Sen de attın değneği. Şu ne? Şu da senin herhalde.
Ayıp olmaz.
Al değneği atma. Lazım olur, ben sana söyleyeyim yani.
İşte ceviz.
Yeniden evlenecek de onun için.
Değerli dostlar, burada bu gördüğünüz genç delikanlılar cevizle besleniyorlar. Doğru mu abi?
Doğru.
Ceviz mi yiyoruz?
Hep ceviz yemiyoruz canım.
Ceviz yiyoruz.
Yaş kaç?
Yaş yetmiş dört.
Yaş kaç abi?
altmış altı.
Abi bu köyümüzün cevizi meşhur mudur?
Meşhur.
Eyvallah. Aç bakalım abi.
Açalım bak şimdi açalım.
Aşağı yukarı.
<laughs> Yok yok, o çıkmaz, sağlam o.
Oo.
O sağlam sağlam.
Ablacığım Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Buyurun cevize bak abi ya.
Abi burada üzüm de var mı?
Bembeyaz be.
Bunu bunu sanki almışsınız gibime geldi abla.
Üzümün yanına koyak bunu da ver.
Üzüm işte al.
Abla aldınız galiba bunu.
He.
Çarşıdan aldınız. Yetişmiyor. Abi şimdi ben çok çok teşekkür ediyorum. Hane sahibi ablamız orada. O zaman şöyle birer tane tadına siz bakın abi. Göm bakayım muhtarım. Göm abi. Kardeşim sen de göm gel. Gel. Gel bakalım. Onu kusura bakma, kilosu altmış lira bir tane. Göm abi.
Ya hele var mı?
Göm abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh ne güzel besmele çekerek. Evet. Buyurun Sayın Başkanım. Buyurun efendim. Evet, hane sahibinin ölmüşlerinin canına değsin. Şimdi abi bunu e, sizin köyün ceviziyle üzümlünün bu meşhur üzümünü buluşturduğunuzda nasıl oluyor?
Afiyet olsun.
Aç bakayım abi içini.
Cevizim mi?
Evet abi, cevizin abi.
Açalım abi.
Kır bakalım kabuğunu abi.
Böyle yapacaksın.
Teze teze değerli dostlar.
Böyle yapacaksın.
Evet.
Böyle yapacaksın.
Evet.
Ondan sonra tekrar böyle bıçak koyacaksın.
Evet abi. Ceviz ağzına atacaksın abi. At ağzına ceviz abi.
At bakalım.
Yok sen at abi.
Yok sen abi oğlum.
Sen at abi. At abi. Bir de üzüm at abi üstüne.
Aa, meşhur.
Evet, cevizi toplarken de, üzümü toplarken de belki çekeriz zahmet ama tüm ölmüşlerimize rahmet diyoruz değerli dostlarımız.
Buyurun. Buyurun. Rahmet diyoruz.
Yolunuzu Kemah'a düşürürseniz Ayranpınar köyüne de gelin.
Ayranpınar'ı bekleriz.
Bir selam verin. Cevizle sizi üzümle karşılarlar.
Kıgof meşhur.
Ne yapıyorsunuz abi şu anda?
Ceviz kıgofluyoruz ve kırıyoruz.
Kıkof.
Evet, kıgof bak.
Evet.
Ah, nasıl?
Söyle bakayım abi, kıdoflanma.
Kıgof, kıgof, kıgof.
Gıgof.
Gigop.
Gıgop.
Ha?
Gıgof.
Abi gıgop mu gıgof mu?
Gigop. Ermenice ya işte bir isim.
Sen gıgop diyorsun, o gıgof diyor. Sen ne diyorsun?
Ben öyle öğrendim.
Kıgof, kıgof, kıgof.
F ile mi?
Evet.
Gıgof.
Ha.
Cevizi gıgofladık mı abi şimdi?
Evet, evet, kıgofladık ve içini çıkarıyoruz.
Evet. Evet değerli izleyicilerimiz, Yavuz Peker abimiz inşallah yüzyıllar sonrasına bırakacak iz. Çünkü doğup büyüdüğü topraklara ekmiş tam otuz beş bin adet ceviz diyoruz. Şimdi cevizin başındayız, elli bir yaşındayız. Yavuz abi, neden ceviz?
Abi ceviz şöyle, e, Türkiye'nin tüketimi oldukça fazla ve Türkiye üretimi şu anda Türkiye'de olan ceviz yüzde otuzunu karşılamıyor. yüzde yetmiş dışarıdan parayla alıyoruz. Bu da milyar dolar para gidiyor. Eğer şu anda zaten bir on beş firmayı geçti. Boyutları bizden büyükleri var. Bunlar biraz daha gayret ederlerse Türkiye'deki tamamen ceviz ihtiyacını karşılamaya çalışıyor. Başka bir şey yok.
Bir de ceviz çok önemli bir tarım ürünü.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Özellikle yaşlılıkta da, Alzheimer'da biliyorsunuz tavsiye, beynin çalışmasında.
Her türlü faydaları var. Aynen onu artık ben değil, bilim adamları şey yapıyor, değerlendiriyor. Ben böyle bir boşluk gördüm. Cevizi de çok seviyorum. O nedenle döndüm, burada başladım. İpin ucu biraz büyüdü.
Bura en eski bahçen, on yıl önce ekmiştin.
Evet, iyi. Evet.
Kaç ağaçla başladın abi?
Şimdi burada bir üç bin beş yüz tane ağaç var. Ama sonra işte büyüdü.
otuz beş bine çıktı. Bir hedefin var mı Yavuz abi?
Evet. Vallahi ben yoruldum. <laughs> Bundan sonra bilemiyorum.
Eyvallah. Ama biliyorsun peygamber ama peygamberimizin bir lafı var biliyorsunuz.
Yani bunu yaşatsınlar.
Kıyametin kopacağını bile bilseniz bir ağaç dikin.
Abi kimse durduramıyor beni zaten. Yani sen ne kadar desem ki ben duruyorum burada, o mümkün değil.
Eyvallah.
O aşk var. Anladın mı?
Ürünümüz nasıl? Bu sene inşallah iyi hasat olacak mı?
Yani o, o açıdan bakmıyorum.
Biraz etkilendi coğrafi iklimden dolayı meyveler sebze.
O açıdan fazla bakmıyorum. Ama e, ürün burada havasından suyundan çok kaliteli. Aynı cevizi git Trakya'da yan yana koyduğun zaman yüzde elli fark atıyor.
Yani burada hava etkili, coğrafya da etkili.
Tabii ki, tabii ki. Buradaki aroması, içinde aroması, yağlısı çok farklı.
Bir de bayağı da bir iri evet. Yavuz abi.
Şimdi bakın burada iki çeşit ceviz var aslında. Burada bir karma bahçe yaptım ben. Diğer bahçelerin hepsi çettir. Bu Pedro diye geçiyor.
Pedro, evet.
Evet. Bu Kaman.
Kaman.
Yerli e, aşı.
Kırşehir Kaman.
Kırşehir Kaman, evet.
Evet.
Burası da Pedro. Pedro çok ceviz verir böyle gördüğün gibi.
Ama çok verdiği için iç dolgularda biraz zayıf kalıyor. Onun için de bunu durdurduk. Petrolü çetmiyor yani.
Chetter'a dönüştü.
Evet.
Biraz daha verimli olsun diye.
Yo, daha az veriyor o ama içi doluyor.
Hay şeyi verimli olsun diye. Yani aroması verimli olsun, yüksek olsun diye.
Tabii aroması yüksek olsun diye.
Değerli dostlarımız, tebrik etmek lazım. Gurur duymak lazım. Yani unumu eledim, eleğimi astım dememiş Yavuz abi.
Allah razı olsun. Dememek lazım.
Doğduğu, büyüdüğü topraklara otuz beş bin adet ceviz ekmiş. İnşallah sağlığında şahsi temennimdir yüz bini yakalar. Evlatları da bir milyon ceviz ağacını yakalar diyoruz. Değerli izleyicilerimiz, eğer isminiz konmuşsa Yavuz, cevizleri sulamak için ne olur ne olmaz diye kuracaksınız havuz. Cevizleri sulama havuzu mudur abi?
Aynen öyle abi. Sulama havuzu.
Eyvallah. Çünkü ceviz su isteyen,
Kayna, evet, e, ceviz yaklaşık beş günde bir su isteyen bir ağaç.
ne olur ne olmaz diye, ilk yağmurda falan sıkıntı olursa diye böyle bir havuzda kurdun abi.
Tedbirli olmak lazım. Evet, evet, aynen öyle. Ta bin dört yüz metre mesafeden su basıyoruz böyle.
Eyvallah. Eyvallah. Çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Türkiye'de kendi alanında belki de tek, mimarisi de kendisine ait Yavuz abinin
Döner evine gidiyoruz.
döner evine gidiyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Zeytin ekersen yağ olur, ceviz ekersen beynin sağ olur. Erzincan'da meşhurdur döner, bir de Erzincan'da Kemaat'ta
Döner evi.
Yavuz abinin evi döner. Evet değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi yavaş yavaş ev dönmeye başladı. Bir turu bir saat sürüyor. Tabii öncelikle depreme de dayanıklı bir ev değerli dostlarımız. Vallahi bildiğiniz dönüyor işte ev, bakın. Bildiğiniz dönüyor bakın. Harekete bakın. Elim buraya koydum. Yavaş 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 bakın el gidiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.